Bir e, eş e, hanımına çalışmayacaksın diye şart koşabilir mi? Tabii çalışma mefhumunu e, iyi irdelememiz gerekiyor. E, yani öyle zannediyorum ki burada e, arkadaşımızın, kardeşimizin sormak istediği işte elin işinde, e, evin dışında, bir fabrikada, bir iş yerinde, devlet dairesinde çalışmayı çalışmak olarak kastediyor. Evet, böyle bir çalışmaya e, koca ben hayır senin evinde oturmanı, çocuklarımızı büyütmeni istiyorum. Öyle onun bunun işinde e, sabah sekiz, akşam altı mesai yapmanı istemiyorum. Eğer senin böyle bir çalışmaya niyetin varsa arkadaş şimdiden biz hiç bu işe yeltenmeyelim deme hakkı vardır. Sonuna kadar hakkı vardır. Niye hakkı vardır? Bir de o tarafı önemli. Çünkü çalışmaktan maksat nedir? Çalışmaktan maksat kişinin nafakasını temin etmesidir. Ya bu nafaka yükümlülüğü zaten kocaya ait. Şimdi e, eşitlik filan vesaire filan deniyor ama bu kadına yapılmış bir zulüm zaten. Yani burada pozitif bir ayrımcılığa sahip kadın. Kadın evinde oturuyor. Bütün nafakası kocaya ait, çocukların nafakası kocaya ait. Kadın evinin sultanı.
İşte şey diyorlar hocam, yani ekonomik olarak devamlı erkeğin eline bakıyor diye bir şey getiriyorlar. Bu, buna ne diyorsunuz?
Ee, şimdi bir lütuf olursa erkeğin eline bakıyor anlamı buradan çıkar. Siz mesela Basri Hocam bir yerde çalışıyor musunuz?
Evet.
Çalışıyorsunuz. E, işveren size maaş veriyor mu?
Veriyor.
Siz işverenin eline mi bakıyorsunuz?
Kartıma bakıyorum hocam. <laughs> Banka kartıma.
Ha, kartına bak. Şimdi yani eğer bu mantıkla bakarsak o zaman bütün işçiler isyan etsinler, ekonomik bağımsızlıklarını ilan etsinler. Ben işverenin eline bakmam kardeşim. Ben kendi paramı kendim. E kardeşim sen bugün işveren de olsan, yani diyelim ki bir dükkana, bakkal dükkanı açtın. E bakkal dükkanına malı koydun, kimi bekliyorsun? Bir müşteri gelsin, veli nimetin gelsin. Yani ne diyoruz biz? Müşteri veli nimettir diyoruz.
Evet.
Müşterinin eline bakıyorsun. Yani burada e, bu kavram kargaşasının önüne geçmek lazım. Yani eline bakmasın, neyine baksın, gözüne mi baksın? Kimsenin kimsenin eline baktığı yok. Kadının hakkı bu, hakkı. Hak olan bir yerde lütuftan bahsedilemez.
Bu eğer bir lütuf olsa isterse verir, isterse vermez adam. Ama kadın öyle bir şey olduğunda mahkemeye başvurur. Mahkeme otomatik ödeme talimatı ile e, kocadan kadına, kart dedin ya işte bugün karta bakıyoruz dedin, kartına o, o ödemeyi yaptırır. Bu ele bakmak değildir bu. Kaldı ki kadın bunun bedelini ödüyor. Yani bir e, işçi düşünün işte sabah saat dokuzda işe başlıyor veya memur beşte paydos ediyor. Kaç saat çalışıyor? sekiz saat çalışıyor. E, kadın evde yirmi dört saat çalışıyor. Yani e, neyin eline bakmak? Kim kimin eline bakıyor? Vallahi ben evde hanımın eline bakıyorum. Yani yemek yapmasa aç kalıyoruz. Yani dolayısıyla e ne yapayım ben de şimdi ekonomik bağımsızlığımı, ben de mutfak bağımsızlığımı ilan edeyim. Yemek sepetinden mi?
Aç kalırsınız.
E, aç kalırsınız hocam yani. Dolayısıyla bu e, noktayı netleştirmek gerekiyor. Kimse kimsenin eline bakmıyor. Herkes vazifesini yapmakla yükümlü.
Evet.